Hocam normalde Yanagi için biriktiriyordum. Sonrakinde ikinci kısımda gelecek ya. Yanagi Riran. Onda basacaktım Yanagi için. Ama otuz yedi kalmış ya piti mesela, bak burada gösteriyor. Büyük ihtimal yetiririm gibi. Bu da iyi bir sport olacak. İyi bir sport olduğu söyleniyor baya yani Yuzuha'nın. İyi olur almak. O yüzden basıyorum ya. Ah. Ama çıkmazsa üzülürüm ha. Normalde işte sadece on atacaktım, bırakacaktım çıkar çıkmazsa diye. Çıkmadı. Sonra bir on daha atayım lan dedim. O da çıkmadı demin işte ilk iki. Şimdi attık bir daha, hadi bakalım. Yani gari bu kadar gelmişiz, gidelim değil mi? Yanagi'ye bir yeter herhalde ya. Da keşke ataydı yani. İyi, iki tane A verdi. Güzel. Şunu da atsın bari hadi. Yanagi'ye biriktirmem lazım abi. Yanagi istiyorum çünkü. Shit. Let's go. Yani hop. Abi Yuzuha gelsin hadi ya. Hiçbir şey bilmiyorum karakter hakkında. Öyle hype'da da değildim. Ya sport olduğu için alacağım. Eğer çıkarsa. Bak son zamanlarda hiç elli elli kaybetmiyorum ha. Ne Wuva'da ne Star Rail'de ne Zenless'ta. Bakalım.
怖い話を聞かせてくれたら割引しちゃいますよ。
<laughs> Okay, nice. Kazandık. Güzel atın. Bakalım. Let's go. Güzel, yeni sport. Evet hocam. Çıkardık. Mutluyum. Hadi bakalım.